Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir tanecik topi açacağız arkadaşlar, sizinle beraber hemen açalım arkadaşlar. Hemen <laughs> açalım arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle bir şekilde açtık.
Mama mama. Mama mama.
Şimdi şöyle açtık. Açtık arkadaşlar. Bir saniye. Hemen çikolatasından çıkardığımız şeyimizi hemen açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlardan çıkıyor. Evet arkadaşlar, çok değişik bir şey çıktı bize. Ne çıktığını anlamadım. Bakayım. Ha, anladım. Evet arkadaşlar, bu serimizin adı böyle bir değişik bir şey arkadaşlar. Biz bunları birleştireceğiz. Tamam tamam. Hmm. Hmm. Tamam. Böyle. Dur. Şunu da. Şunu şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ortaya bu çıkıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ortaya bu çıkıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tanecik oyuncağımız oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Bay bay.